İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün e, yine bir akşamdan sonra, yine biraz saat dokuz suları gibi yine birlikteyiz. Bugün kaderle ilgili bir şeyler konuşmak istiyorum. Geçenlerde bir arkadaş rica etti. Bu konuda biraz bizi aydınlatır mısınız diye. Ben de gücümün yettiği, e, elimdeki birikimlerimle e, birlikte sizlere Kur'an temelli anlatmaya çalışırım demiştim. Şimdi e, doğmak mesela kader deyince ilk akla gelen iki şey var. Birisi doğduğumuz bölgeler. Mesela ben bir Hristiyan ailede doğsaydım Hristiyan olarak büyüyecektim. Bir Budist ailede doğsam Budist olarak yaşayacaktım. İşte ne bileyim bir başka bir yerde bir kabilede doğsaydım bir totem totemlere tapı, yani bir putperest kabilelerde doğsaydım totemlerim olacaktı bilmem ne. Öyle yaşayacaktım. Şimdi buralardan baktığımız zaman bir ayetle buraları temizliyor Rabbül Alemin. Diyor ki eğer bulundukları dinin şeriatlarını hakikaten, yani şeriat demeyeyim de şeriat farklı anlaşıldığı için keşke bulundukları e, milletin dinini tam uygulasalardı. O bile onları kurtarabilirdi. Ona da uymadılar diyor. Şimdi o doğma kısmını geçtik. Demek ki nerede doğarsak doğalım bir kader bizim önümüze açılıyor. En azından bu bilgilere sahip değilsek bile doğru düzgün bir yaşam e, yaşasaydık, bize indirilen dine göre bir yaşantımız olsaydı belki bir yerlere gelirdik. Onu da diyor yapamadılar. Çünkü hahamları, şeyleri hep bozdukları için insanlara doğru bir şey öğretmediler. Bu doğru olmayış da insanları da inanmamaya itti vesaire vesaire. Buralar uzun gider. Öte yandan bir de küçük çocuklara yapılan eziyetler var. Ee, bir sürü tacizler, şunlar bunlar. Hele bugünlerde çok da gündemde. Çok çaresiz minik bebeklere bile şeyler var. Onu da ancak şu ayetle e, ben e, açıklayabilirim. Hani, hani dünya adaletsiz bir yer. Herkes bir acılar çekiyor. Kesinlikle bu böyle. Allah'ım çektirmesin. Yani belli bir çile yeri burası. Cennet asla değil. Ama istiyoruz ki hiç kimse acı çekmesin. Bile bile kimse kimseye acı çektirmesin en azından. Böyle şeylerden kurtulmuş olunması gerekiyor. Yani adil bir dünyanın meydana gelmesi, oluşmasını istiyoruz. Fakat maalesef Hani Leyl suresindedir. Hepiniz farklı farklısınız. Yani hiçbir insan diğer insana benzemiyor. Herkesin kendine göre farklı, farklı, farklı bir iç dünyası var. Dıştan baktığında kalıp olarak herkes insan ama senin baktığında gördüğünü o kişi görmüyordur. Sana bir uyarı gelir, sen o uyarıyı e, tembihi alırsın, kullanırsın. Ama bir diğerine uyarı verirsin, aksini yapar. Onun için insanlar farklı farklıdır. Bu farklı farklı dünyada çeşitli e, tacizler, rahatsızlıklar, dünya e, farklı farklı dünyaları olan insanlardan her türlü zarar, ziyan birbirine gelebiliyor. Ama burada en acı tarafı da çocuklara ve minik çocuklara ve bilhassa hayvanlara, ağzı dili olmayan hayvanlara yapılan eziyetler var ki e bunların cezaları zaten hem bu dünyada görecekler kesinlikle, hem de ahirette kat bakat görecekler. Ayet var, diyor ki e, o öldürülen küçük kızlara hangi suçundan dolayı öldürüldüğü sorulduğu zaman diyor. Yani bu çok büyük bir ayet. Şimdi bunlar bize vaktiyle güzel güzel anlatılsaydı. İşte efendim o ayetlerin noktasını, virgülünü, şununu, bununu bize öğretinceye kadar Kur'an'daki esasları bize anlatsalardı ya. Şimdi doğduk mu? Doğduğumuz coğrafyayı anladık. İşte çocuklara ve çaresiz hayvanlara, çocuklara yapılan eziyetleri de gördük. Bunun ötesinde ne kalıyor? Şu günlerde e, kadınlara, işte daha böyle şey çocuklara yapılan cinsi tacizler, cana kıyıcı hareketler, vahşetler, bir sürü şeyler oluyor, bitiyor. Dünyada bunlar var. Çünkü dünyada kötülük var. İnsan şeytana uyuyor her daim. Şaka da olsa işte Adem baba niye yemiş ki o meyveyi? Canım o yemişse biz yemeyelim o meyveyi. Herkes kendi meyvesini yiyor. Kendi ağacından gidiyor meyvesini yiyor. Yemeyelim o meyveyi. Demek ki Allah bize demiş ki sizin başınıza gelenler kendi ellerinizin ettikleridir. Şura otuzuncu ayet meşhur. Kendi ellerimiz kabullerimiz demektir. Elimizle tutarız, elimizle alırız, elimizle birisiyle tokalaşırız vesaire. Elimiz kabulümüzdür. Bu kabullerimiz, kabul ettiğimiz e, doğrularımız var. Esas Kur'an'a aykırı kendi doğrularımız var. İşte o doğrularla yaşarken biz yanlışlar yaşıyoruz. Sünnetullah'a aykırı yaşamlar sergilediğimiz için de otomatik olarak evren harekete geçiyor. Yani Allah bize zulmetmiyor. Biz kendimize ediyoruz.
Bu zulüm neticesinde de kaderlerimiz kararmaya başlıyor. Şimdi doğduk, ailedeyiz. Büyüyoruz. Çocukluğumuzda. Şahsen ben küçükken büyürken ben biraz daha şeydim, hani daha meraklıydım. Daha böyle farklı bir dünyam vardı. Hiç böyle evlenmeyi falan hiç düşünmezdim. Kendime ait okurdum işte efendim. Yani farklı bir dünyam vardı. Hiçbir genç çocuktum zaten, çok da erken evlendim. Evlendirildim daha doğrusu. Ee, bir sürü annem babam böyle çeyiz peşinde, annem daha ziyade diyelim, anneler, o günkü anneler kızlarına çeyiz yaparlar, işte güzel giydirirler, düğünlere götürürler. İşte ben de öyle pek olmadı da geneli anlatıyorum ben şimdi. İşte o bizim çağlarımızdı. İşte efendim kızları güzel görünsün, iyi bir kocaya vermek isterler. Yani ben düşünürdüm ya biz bu dünyaya bunlar için mi geldik? Tamam ben çok iyi birine, birinle evleneceğim ama bir başkası belki evlenemeyecek. Yani birinin hayatı bir diğerine benzemeyecek. Burada bir karışıklık var. Buraların düzelmesi lazım. Biz bu dünyaya böylesine artık eksik yaşayıp çekip gitmeye gelmedik. Hep kafamı karıştırırdı. Tabii yıllarca araştırdık. Neticeten şuraya geldik ki başımıza gelenler kendi kabullerimizin neticesiymiş. Efendim mesela çocuksun. Niye kendi kabulün olsun? Başına mesela çocuk derken ergenliktesin. Başına bir, bir takım şeyler geliyor okulda falan. Bunlar da senin suçun ne? Benim suçum ailemin öğrenmemiş olduğu doğruları benim de bilmiyor olmam. Yaşarken e, kabullerimiz yanlış olduğu için mesela geçenlerde bir video yapmıştım. Ee, biz zannederiz ki var, varlıklı olmanın, varsıl, varlıklı olmanın, variyetli olmanın şeyi cimrilikten, tutumluluktan geçer. Oysa Kur'an aksini söylüyor. Bunun cömertlikten, verici ruha sahip olmaktan kaynaklandığını bize bildiriyor. Böyle bilgilerimiz hiç olmadı bizim, hala da olmuyor. Ee, ondan sonra mesela bir Duha suresini konuşmuştuk. Orada insan azarlamanın, yetimi ezmenin, işte kırıcı, kalp kırıcı olmanın, olmadı, iyi bir şey olmadığını, işte Rabbinizin sizi hiç terk etmeyeceğini, bunlar bize hiç verilmedi. Ben kendi adıma söylüyorum, bunlar verilmedi bize. Ama şu kadarı, benim ailem mütedeyyindi. Buna rağmen namazımıza yönlendirirlerdi. Allah'ımızla beraber olduğumuz, bilhassa nenem rahmetli, Allah nerede diye sorduğumda burada derdi, kalbimizi gösterirdi falan. Böyle uzak değildik ama bilgi yoktu. İşte hep kendimize acıdık yıllarda, yıllarca başımıza gelenlere, yaşadıklarımıza. Bunlara ben layık mıydım? Bu bana yapılmalı mıydı? Ben neden böyle oluyorum? Neden her gittiğim yerde aynı şeylerle karşılaşıyorum? İşte buralar kendi kabullerimizle ilgili kısımlardır.
Şimdi biz e, alınyazısı deriz ya, kaderimiz doğduğumuz, öldüğümüz bu iki çizgi arasında bizim e, yetkimiz var. Ama o doğmak, ölmek, büyük afetler, buralara biz asla güç yetiremeyiz. O Rabbül Alemin'in bileceği şeydir ama bize kendi şeyimizi otuz, Şura otuzla vermiş. Sizin başınıza gelenler kendi ellerinizin yaptıklarıdır diye. Ellerinizle yaptıklarınızdır. İyilikler Allah'tandır. Ne demiştik? Cennette Allah iyilikte yaratmıştı. Oradan e, demin başladım mı bilmiyorum ama Adem'le Havva'yı iyilikte yarattı. Sonra onlar şeytana uydular. Ne oldu? Kendi hayatlarını kendileri kararttılar. Allah iyiydi, iyilikte yarattı. Kendi elleriyle Allah'ın sözünü bırakıp şeytana uydular. Ondan sonra ne oldu? Sürüldüler, acılar çektiler vesaire. Yıllar sonra Adem işte tövbe etmek aklına geldi. Tövbe etti, kurtuldu da sonra da Allah'tan ona bilgiler gelmeye başladı. Demek ki yaptığımız yanlışlar bize ait. Hatta Kur'an-ı Kerim'de der ki bir ayette de e, sizin yapacaklarınız, yaptıklarınız bizde bir kitapta yazılıdır. Sonradan e, bunlar ben niye yaptım diye demeyesiniz diye de der. Bunu böyle yazdık biz der. E, Allah biliyor, yarattığını nasıl davranacağını da biliyor. Ama müdahale etmiyor. Nasıl davranacağımızı biliyor ama müdahale etmiyor. Alınyazısı, alan yazısı derim ben ona. Kendi alanını kişi kendi oluşturur. Bir güzel söz, bir kalbine getirdiğin güzel bir düşünce. Mesela misal, hatta Fussilet suresinde de geçer otuz üçüncü ayet mi tam hatırlamıyorum. Ee, aranızda düşmanlık bulunan birisi bir dost gibi oluvermiş gibi bir ayet var orada. Şeytan sizi dürterse, bir kötülük yapmak için şeytan sizi dürttüğünde orada hemen Allah'a sığının, yapmayın onu. Ee, kötülüğü iyilikle savuşturun der. Ondan sonra düşmanınız olan kişi der bir dost gibi oluvermiş. Şimdi bu kötülüğü iyilikle savuşturmak nasıl olacak? Şimdi kime sorsan doğal olarak insanlar işte birisine gidip çıkışacağına, bağırıp çağıracağına çıkışma, tatlı dil söyle. Ama gidiyorsun bazen tatlı dil de söylüyorsun. Adam hiç anlamıyor ki. Niye biliyor musun? Çünkü senin için hala kin dolu. Sen o kinden kurtulamadın. Onu kafanda, düşüncende, aha buranda değiştiremedin. Nasıl değiştireceğiz? Öncelikle O ayeti hatırlayacağız. Hatta ayetten sonra der ki bu makama da der çok sabredenler ulaşır der. Kolay bir şey de değil. Şimdi ayeti hatırlayacağız. Bize getireceği faydaları, bir düşmanın dost olması demek ne demek? İnsan hayatı değişir. İşte onun için orada kafamızdaki o kişiyle ilgili, yani dünyanın en kötü insanıysa bile bir iyi yönü vardır. Madem onunla ilgili ilişkin devam etmek zorunda, devam ediyor. Sen onu hep kötülükleriyle anmaya ve düşünmeye devam ettiğinde o sana kötülüğüyle gelecektir. Maalesef. Dikkat edin bakın, köpekler bile bir zamanlar, geçen sene miydi neydi? Köpek öldürüyorlardı. Sonra sürü sürü köpekler insanlara saldırmaya başladı. Bilmediğimiz çok şey var. Bizim yapmamız gereken, uymamız gereken ayetler var. Ne yapacağız? Kötülüğü bir iyilikle savuşturacağız. Şimdi kötülüğü iyilikle gerçekten savuşturacağız. Düşünce boyutunda işi temizlemeden elle dille yapılan hiçbir iyilik para etmez. Onun için önce kafamızda kalbimizi tertemiz edeceğiz. Doğrusunun bu olduğunu, sevap olanın bu olduğunu, Müslümanın, insanın böyle yapması gerektiğini iyice bir kabullendikten sonra, işte ondan sonra biz kötülüğü iyilikle savuşturmanın başlama noktasına gelmiş olacağız. Zaten e, hakikaten de insanlar ikilidir. İnsanda şeytan vardır. Öyle şeytan yolun ortasında oturuyor falan değil. İnsanın kendi içindedir. Kendiyle beraberdir. Bazen insanlar şeytanlaşırlar. Sen onun öz yapısındaki hakiki insanı düşündüğün takdirde onun tertemiz olduğunu, aynen ilk yaratılıştaki Adem Havva nasıl tertemizse onu da o şekilde düşündüğün zaman hakikaten o sana o şekliyle gelecektir. Deneyin bakın. Burası böyledir. İyiliği, kötülüğü bir iyilikle savuşturacaksınız. Şimdi tekrar devamlı baş, tekrar bir diğer şeye geçiyorum. Mevzuya, başımıza gelenlerin e, bizim elimizden olduğuna dair. Devamlı umutsuz olmak, imansız olmak, Allah'a güvenmemek. Şimdi <clears throat> bir işe başladığında yapman gereken en ufağını bile yaptıktan sonra Allah'a sığınacaksın. Ondan sonra da hakikaten iman edeceksin. O işin olmasına, olacağına. Çünkü sen en büyük merciye dayandın. Tabii ki bunlar e, şey böyle gayrimeşru işler değil. Allah'ına, Allah'ına, kitabına uygun şeyler olmalı. İnsanların faydasına olmalı. E, doğru şeyler olmalı elbette ki. Yani, yani çoğunluğun faydasına olan şeyler olmalı. Ondan sonra ne yapıyoruz?
İnancımızda sarsıklığa gitmiyoruz. Sarsmıyoruz inancımızı. Nasıl sarsmıyoruz? Çünkü biz yapmamız gerekeni yaptık. Dayanmamız gereken yere de dayandık. İstediğimiz de meşru bir şey. Bunun da olacağına iman edeceğiz. Nasıl olsa bir sonuç olacak. Zaten o işe başlarken e, o içinizden dua hissi gelir. Gerçekten böyle Allah'tan hakikaten dayanarak, sığınarak isteme hissi gelir. Eğer o his gelmiyorsa daha başlamayın. Daha başlamayın. Daha henüz e, kararlı değilsiniz çünkü. Karar vermemişsiniz bir şeyin olmasına. Onun için e, bu tür şeyleri öğrendiğimizde ortalıkta gezen bir sürü kişisel gelişimciler var. Para kırıyorlar. Lütfen hiçbirine gitmeyin. Hepsi bizim kitabımızda var. İnsanın nasıl düzgün yaşaması gerektiğine, hayatının nasıl daha düzgün olacağına, nasıl belalardan uzak yaşayabileceğine dair her şey kitabımızda açık ve net yazıyor. Yeri geldikçe bunları birer birer anlatırız inşallah. <clears throat> Daha söylenecek çok şey var. Şu anda aklıma gelenler bunlar. Bilmiyorum yeterli oldu mu ama devam edecektir. Ee, bir de şu aklıma geliyor. Ee, bu insanların fiilleriyle ilgili belaların gelmesi konuları var ya hani Kur'an'da. Bunu kişiselleştirdiğin zaman da hakikaten Allah zulmedenleri sevmezdir Allah sık sık. Zulmetmek hududu aşmaktır. Allah'ın belli çizdiği hudutlar vardır her şeyde. Her şeyde ama. Bu hudutları e, geçmeyeceğiz. Zalim hududu aşan kişi demektir. Hudutları aştığımız zaman hayatımız kayganlaşır. Allah korusun. Hayatımız olumsuza yönelir. Ee, işte daha ne bileyim kibiri var bunun, kıskançlığı var bunun. İşte insanın e, aklının seyrettiği dereceler var. Mesela birçok şeyi anlatırsın karşıdakine. Aklını belinden yukarıya çıkaramazsın ki ne seni anlasın. Doğru bir bakış atsan tersine çeker. Velhasıl buralar biraz e, daha ilerleyen zamanlarda daha çok açacağız. Buna galiba devam edeceğiz. Yaptıklarımız, başımıza gelen olumsuz şeyler kendi ellerimizin, kendi kabullerimizin, kendi inanışlarımızın, bu böyle olacaktır. Ben şu suyu içersem muhakkak hastalanırım diye düşündüğünde olmaz. Niye eskilerimiz şifa niyetine derler? Şafi ismin hürmetine derler. Şifan olsun ya Rabbi derler. Ondan sonra neden Şafi ismini çokça kullanırlar böyle bir şeylerde? Hiç düşündük mü?
Yok, düşünmedik. Osmanlı saraylarına yemeklerini pişiren aşçıların çok pozitif düşünceli, dili dualı kişiler olmasına çok dikkat ederlermiş ki ondan sonra sürekli böyle e, güzel şeyler konuşsun, temiz tutsun havayı, kirletmesin. İş çok velhasıl. Buraları inşallah ayetlerle perçinleyerek anlatacağız. Onun için hiçbir yere kapılmanıza gerek yok. Kimisi tasavvufla almış eline kişisel gelişimcilik yapıyorlar. Allah korusun insanları sonunda Allah ediyorlar. Kimisi alıyor götürüyor başka bir tarikata bağlıyor. Kimisi milenyum tarikatlarına bağlıyor. Buralardan kaçınmanızı rica ediyor, yani tavsiye ediyorum daha doğrusu, rica etmek benim haddime değil de tavsiye ediyorum, öneriyorum, duyuruyorum sizlere. Kitabımızda her şey var. Kuranıkerim en son kitaptır. Onun üstüne söz söylenmeyecektir. Alınanlar onun içinden alınmıştır. Dünya kocaman bir pazar yeridir. Hani bir keresinde şey demiştim, kocaman bir sofra demiştim. Hakikaten de kocaman da bir pazar yeridir. Herkes elindekini satışa çıkarmış. Bu satış, alışveriş olayında çok dikkatli olmalıyız. Nereden neyi alacağımızı iyi bilmeliyiz. Bizim alacağımız yer belli. Kitabımız Kuranıkerim'dir. Çok güzel ayetlerle daha ileride daha güzel konuşmalarımız olacak inşallah. Hepinize hayırlı geceler diliyorum. Sürçülisan ettimse affola. Doğaçlama konuştuğum için bazı eksiklerim çok oluyor olabilir. Ee, affedersiniz beni o yönden. Sevgi ve selamlarımla. Allah'a emanet olun.